Tüm oyun severlere Kanal Duello'dan merhaba. Bir Baldur's Gate içeriğiyle daha sizlerle beraberim. Baldur's Gate üçün çıkmasına sayılı günler kala birçok oyuncunun kafasındaki sorunun büyük olasılıkla acaba oyunu hangi karakter ile oynamalıyım olduğunu tahmin ediyoruz. Bu özellikle de oyunu sadece bir kez oynamayı düşünenler için kritik bir karar olsa gerek. Karakterlerinizin verdiği kararlara göre hikayenin her oyuncu için farklı yerlere gideceği bu oyunda verdiğiniz tüm kararlar sizde kalacak. Ve belki keşke baştan X adlı karakteri seçseydim gibi hayıflanmalarıyla hayatınız geçecek. Eğer birden fazla sayıda oyunu oynayacaksanız bu risk elbette daha az. Ancak herkesin oynama süresi ortalama yüz saat civarı olan bu dev oyuna zaman ayırması kolay değil. İşte burada Kanal Duello olarak sizlere bu kararda yardımcı olabilecek bir içerik hazırladık. Sıfırdan kendimiz mi karakter yaratalım yoksa orijin karakterlerini mi seçelim? Orijin karakterlerinden birini seçersek hangisi bana uygun gibi sorulara cevap aramaya çalışacağız. Umarım bunda başarılı olurum ve sizlerden video sonunda beğeni alabilirim. Öncelikle orijin karakteri kavramını açıklayarak videoya başlayalım. Baldur's Gate üç karakterimizin yanında dolaşan ve oynanabilir karakterler konusunda farklı bir yol izliyor. Oyunda grubumuza altı adet yoldaş karakter katılabiliyor. Bunlar önceden Larian tarafından hazırlanmış ırkları, sınıfları ve en önemlisi arka plan hikayesi belli karakterler. Normalde birçok benzer oyunda bunlar yoldaş olarak kahramanımıza katılırlar ve ardından onlarla ilgili yan görevleri yaparak dostluklarını kazanırız. Baldur's Gate üçte de benzer durumlarla eminim karşılaşacağız. Ancak burada en önemli fark oyunun başında bu karakterlerden bir tanesini seçme hakkı bize verilecek. Ve istersek arka planı önceden yazılmış bu karakteri tüm oyun boyunca kontrol edip deyim yerindeyse kaderini baştan yazabileceğiz. İşte bence ilk vereceğimiz karar bu olmalı. Oyunu bu altı karakterden bir tanesini mi seçerek oynayalım yoksa sıfırdan karakter mi yaratalım? Larian Studio'nun başındaki Swen Vincke son katıldığı programda bize bu konuda biraz yol göstermeye çalışmış ve ilk oyunumuz için bu altı karakterden bir tanesini oynamamızı pek tavsiye etmiyor. İlk oyununuzun arka planı olmayan bir karakteriyle oynamanın daha keyifli olacağını savunuyor. Ve ikinci oyununuzun herhangi bir orijinal karakteriyle oynarsanız bu oyun deneyiminizi olumlu yönde etkileyeceğini savunmuş. Neden? Çünkü daha önceden bildiğiniz bir karakterin hikayesini bu sefer onun bakış açısıyla dinleyeceğiz. Ve belki de e, arka plan hikayesini daha iyi kavrayacağız. Bir başka bakış açısı da asla orijin karakteri seçmemek. Çünkü nasıl olsa bu karakterler partinizde olacak. Ancak anladığımız kadarıyla öyle bir durumda bu karakterin derine kadar geçmişlerini inceleme fırsatı bulamayacağız. Peki sadece bir kez oyunu bitirmeye zamanınız varsa ne yapacaksınız? Gerçekten zor bir karar. İşte bu durumda bu altı orijin karakteri yakından incelemekte yarar var ki eğer bunlardan birini seçeceksek kimin sizin oyun tarzınıza uygun olduğuna karar verin.
Astarion'un ırkı High Elf, sınıfı ise Rogue yani düzenbaz. Ancak en önemlisi aynı zamanda yüz yaşının üstünde olan bir vampir. Ancak sonradan yaratılmış bir vampir ve efendisi e, Cazador'a yıllarca hizmet ettikten sonra yanından kaçabilmiş. Maalesef özgürlüğünü tamamen ilan edememiş çünkü Cazador peşine avcılar takmış. İnsan ırkından olan grubumuzun Wizard yani sihirbazı Gale, eskiden Waterdeep şehrinin ün yapmış bir büyücüsüymüş. Ancak Tanrıça Mystra ile arasını bozunca Mystra Gale'in sihirini elinden alıp ona Netherese Orb adlı lanetli bir küre vermiş. Bu artifact kontrolden çıkarsa şehirleri dümdüz edecek güce sahipmiş. O nedenle Gale özellikle çevresindekilere zarar verme konusunda oldukça endişeli. Erken erişimi oynayanların ilk karşılaştığı karakter olan Lae'zel oldukça kuvvetli bir Githyanki savaşçısı. Maalesef beynine yerleşmiş olan parazitten dolayı kendi ırkı Gith'lerin nefret ettiği yaratıklar olan Illithidlere dönüşme tehlikesiyle karşı karşıya. Amacı içine düştüğü bu durumdan kurtulup kraliçelerine kendini ispat etmek. Tabi ondan önce kendi vatandaşları tarafından katledilmezse. Partimizin cleric yani ruhban karakteri Shadowheart, karanlık tanrıçısı Shar'a hizmet ediyor ve kutsal görevi gereği hafızası silinmiş. Bu görevin son hayatta kalan üyesi olarak güçlü bir artifakti Shar müritlerine teslim etmesi gerekiyor. Tıpkı Shadowheart gibi Will da bir insan ve grubumuzun ikinci büyü kullanıcısı. Ancak sınıfı Warlock ve hali hazırda Kılıç Kıyısı'nın çok ünlü bir kahramanı. Tıpkı Witcher'daki Geralt gibi canavar avlıyor. Ancak kimse bu gücün sırrını bilmiyor ve ne yazık ki bu güç Mizora adlı bir şeytan ile yapmış olduğu anlaşmadan geliyor. Mizora vermiş olduğu güç karşılığında kurbanlar talep ediyor. Şimdilik kötü yaratıkları kurban olarak kabul edebiliyor. Ancak her an fikrini değiştirebilir korkusuyla Will bir an önce Mizora'dan kaçmanın yolunu arıyor. Karlach grubumuzun barbar tiefling karakteri. Yani yarı insan yarı şeytan diyebiliriz. Astarion'a benzer bir hikayeye sahip. Yıllarca hizmet ettiği İblis Zariel ve cehennemden yeni kaçmış olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bir yandan göğsünün içinde Zariel'in yerleştirdiği, deyim yerinde ise içten yanmalı bir motor var. Onu yanıp bitirmeden durumuna bir çare aradığı gibi aynı zamanda kendisini yıllar önce şeytana satan kişiyi de arıyor. Evet, bir yandan bu altı karaktere hızlı bir bakış yapmış olduk. Gerçekten hepsi de son derece ilginç bir hikayeyle karşımıza çıkıyorlar. Özetle bence hangisini seçerseniz seçin, eğlenceli zaman geçireceğiniz garanti gibi. Son olarak konuşacağımız konu ise oyuna eklendiği yeni açıklanan Dark Urge yani Karanlık Dürtü adlı karakter.
Oyunun örnek videolarında bir Dragonborn, yani ejderha doğan birey olarak görünen bu karakteri aslında istediğiniz gibi biçimlendirebilirsiniz. Yani customizable bir karakter. Tek bir fark var, o da tüm hafızasının silinmiş olması ve içgüdüsel olarak sürekli başkalarını öldürmek gibi beyninden kötü fikirler geçmesi. Bu karakteri seçenler sürekli bir yandan karanlık fikirler tarafından dürtülecekler. Burada ya karanlığa teslim olup kötü karakter oynayacaksınız ya da oyun boyunca bu dürtüyle mücadele edeceksiniz. Özellikle karanlık dürtünün getirdiği yeni konuşma seçenekleri eminim çoğu oyuncunun haklı olarak kötü karakter <laughs> oynamasına neden olacaktır. O nedenle bu karakteri de Larian firması ilk oyunumuz için pek tavsiye etmiyor. Anladığım kadarıyla hikayede çok radikal değişikliklere neden olacağı için bunu öneriyorlar. Yine de son karar oyuncunun elbette. Bunlar sadece birer tavsiye. İster karanlık dürtü, ister sıfırdan karakter, isterseniz de orijin karakterlerden biriyle oynayabilirsiniz. E diyeceksiniz madem bu videoyu niye izledik? <laughs> Amacım bu bilgilerle sizi donatmak ve karar verme aşamasını hazırlamaktı açıkçası. Ayrıca şimdiden karar verdiyseniz kanala yüklediğim ankete de cevap verirseniz mutlu olurum. Tabii anket yetersiz kalırsa aşağıdaki yorumlara da katkıda bulunabilirsiniz. Bu arada ben de henüz ne oynayacağıma karar vermedim. Belki yorumlarınız bana da yardımcı olur. Son olarak bu videoda hangi sınıf veya ırktan karakter seçimi konularına girmedim. Aslında her sınıf için içerik hazırlamayı düşünüyorum. Ancak buna yeteri kadar zamanım yok. O nedenle oyun çıktıktan sonra yavaş yavaş ekleyeceğim bu içerikleri. Kanal Duello'da oyun çıkmadan gelecek bir Baldur's Gate üç içeriği daha olacak. Unutulmuş Diyarlar, Faerun ve önceki oyunun hikayelerini özetleyen bir video üzerinde şu an çalışıyorum. Yakında yükleyeceğim, takipte kalın. Evet, videomuzun sonuna geldik. Duello kanalına ilk defa denk geliyorsanız kanalımız Baldur's Gate üç, Elden Ring, Diablo dört ve diğer rol yapma oyunları ile ilgili içeriklere ağırlıklı olarak yer veren bir kanaldır. Ancak bir yandan genel oyun dünyasını da yakından takip ediyoruz. Oyun incelemeleri, oynanış videoları, başlangıç rehberleri ve podcastler gibi içerikleri Kanal Duello'da bulabilirsiniz. Geçmiş videolara bir göz atın derim. Eğer ilginizi çekiyorsa sizi bir sonraki videoda abone olarak aramızda görmek bizi çok memnun edecektir. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın.